Günümüzde tıbbi araştırmaların odak noktasında yer alan eksozomlar, hücreler arası iletişimde kritik bir rol oynamaktadır. Peki eksozom nedir ve ne işe yarar?
Eksozom hücreden elde edilen ve hücre salgısının toparlanmasıyla hücreden atılan bir vezikül, bir kesecik. Amacı sinyal üretmek ve bu sinyali aktarmak, hücrelerden hücrelere aktarmak. Ve böylece biz ürünü kişiye yaptığımızda aktarım yoluyla, aktarım yoluyla milyonlarca, milyarlarca sinyal iletisini hücreye aktarıyor. Bu hücre o sinyali aldığında hücre farklılaşması, çoğalması, gençleşmesi, hafızalanması bir sürü fonksiyonu yerine getiriyor. Aynı zamanda mesela çoğu kişinin bilmediği bir durum var. Eksozomu ilaç taşıma aracı olarak da kullanıyoruz. Eksozomla giydirilmiş ilacı enjekte ettiğimizde bu ilaç transfer olmuş oluyor. Orada bir ürün düşünelim, etken madde. Eksozomla beraber ilacı taşıma görevi üstleniyor ve transfer edildiğinde karşı tarafa ilaç orada e, hedef noktada etki gösteriyor. Bu da değerli bir şey.
Kök hücreler ve eksozomlar aynı kaynaktan elde edilse de farklı yapı ve fonksiyonlara sahiptirler.
Kök hücre ile eksozom arasındaki fark şu. Kök belki aynı noktadan elde ediliyor, aynı kaynağı var ama kök hücre adı üstünde bir hücre. Hücre olduğu için kökeninden gelen tüm geçmişi de yeni yapılan yere enjekte edilen kişiye taşıyor. Eksozom hücre olmadığı için sadece iletilmesi istenen sinyalleri taşıyor. Yani eksozom kök hücre gibi yüksek riskler barındırmaz. Bu çok önemli bir detay. Ve son olarak şunu söylemek isterim ki gerek eksozom, gerek kök hücre, gerek diğer vücudumuza yapılacak her enjeksiyonu lütfen alanında uzman hekimlere yaptırın ve merdiven altı uygulamalardan uzak durun.